Hello, hello. Merhaba diyelim bir merhaba diyelim. Merhaba efendim. Kanalıma hoş geldiniz. Alina da hoş geldi. 7 aylık Alina'yla böyle bebeği olan anneler için dedik ki biz bir egzersiz videosu hazırlayalım. Beraber bebeğinizle evde bakın görün neler yapabilirsiniz. Alina'yı bana emanet eden güzel anne babaya da teşekkür ediyorum. Kamera arkasında destekteler şu anda. Alina hazır mısın? Başlayalım mı? Başlayalım mı? Şimdi bebeğinizle böyle oynarken hemen ne yapabiliriz? Tabii ki antrenmanlarımızın vazgeçilmezi squat yapabiliriz, değil mi? Doğal ağırlığım Alina. Wow. Bir. Oley. Hadi gel gel gel. Oh, iki. Bak bir gülücük ver. Bir de bir gülücük ver. Woo, 3. Alina da smile diyor size. 4. Bravo Alina. Tekrar aldım bebeğimi. Wow. <laughs> Kaç olduk? Bir 10 tane yapar mı bu anneler? Oh yerim seni. Ay. Ah. Arkadaşlar 10 taneyi tamamlayın, tamam mı? 10 tane squat bebekle. Doğal ağırlık sanırım Alina 7 aylık ama gördüğünüz gibi güzel, <laughs> güzel, güzel. O zaman şimdi Alina'yla bir de ne yapacağız? Mekik yapacağız. 9 kilo falan diye bir haber aldım. Mekik yaparken şöyle önce smile'ımızı bir düzeltiyoruz. Alıyorum. Ah, hazır mısın? Hazır mısın? Hop oley bir. Karın kasları çalışsın anneler. Gel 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 gel. Hop iki. Gel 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 gel. Wow 3. Oley. O beni izliyor şu anda. Bu kim bu çılgın diyor. 4. 10 tane yapıyoruz mutlaka. 5. Bak Alina. Oh. Böyle yiyorsunuz onu bir de. 6. Oley. Gel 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 gel. Oley. 7. Hadi 10 tane tamamlayacağız. 8. Bravo. O mikrofonu. O mikrofonu sevdi. <laughs> Evet. Şimdi kolları güçlendireceğiz. Nasıl mı? Bakalım Alina'yı yatırdığımda mutlu olacak mı? Deniyoruz. Gel bakalım. Bebeğinizi yatırın güzel anneler. Gel bakalım Alina, yat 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 yat. Hem kalçaları hem bacakları hem kolları çalıştıracağız. Kalçalara odaklanalım. Nasıl mı? Alina'yı aldım.
Onu öpeceğim şimdi. Gel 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 gel. Alina ile burada konuşurken anneler <laughs> sevdi. Hop 1, 2, 3. Saçlarımı sevdi. 4, 5, 6, 7. Öyle bebeğim var, spor yapamıyorum. Yok işte spora bahane. Değil mi? Değil mi Alina? Evet, saçlarımızı yolabilir. Yolabilir. Gördüğünüz gibi. <laughs> Evet, saçlarımla oynarken diğer bacağa geçtim. 10 tane yapıyorum. 1. Bir dakika, bir kurtaralım. Kurtar. Ay. Kurtar. Kurtar. Seni yerim. 2. 3. Hadi güzel anneler. 4. Güzel bebekler. Ay. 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 <laughs> Son 3, 2 ve şimdi hadi gelin kolları, sırtı çalıştıralım biraz daha. Geliyoruz, geliyoruz. Kollar, sırt, göğüs çalışıyoruz. Aslında şınav yapıyoruz ama kalifiye bir push-up yapacağız. Burada bebeğinizin ağırlığının gördüğünüz gibi çok önemi yok. Rahatlıkla yapabilirsiniz. Ama onun sıkılmaması için bir an önce onu öpmeniz lazım. Bu bir. Bence saçlarınızı toplayın. <laughs> 2. Allah Allah Allah. Geliyorum Alina. Çek beni. 3. 4. <laughs> Seni yerim. Seni yerim. O benimle eğlendi. <laughs> Alayım mı saçlarını? Ya diyorsun ki böyle spor mu yapılır, değil mi? Saçlarını bağla yani. Bağla. Arada ona da yaptıracağım tabii. Ona da yaptıracağım birazdan. Bebeğimize de çalıştıracağız. Hop. Hop. Geliyor. Sıkılmaya başladı. Sıkılmaya başladı. Hemen o yüzden hemen araya ona bir egzersiz yaptıralım ki biraz daha uzun süre yapabilelim. Nereye bakıyorsun? Arkada anne baba var, ona bakıyor, değil mi? Bebeğinize bakalım ne kadar esnek. Wow. Bebeklerin bağ dokuları çok daha esnek oluyor tabii ki. Bravo. Evet, bir 10 tane de şınav yaptınız. Artık bebeğimizin sürecine göre diyoruz ve şimdi gelelim kolları çalıştırmaya, değil mi? Bu kolları çalıştırırken aslında çok yaşa, çok yaşa. Kolları çalıştırırken bebeğin ağırlığına göre kollar çalışıyor. Nasıl mı? Bakalım ne kadar izleyecek sizi. Hadi bakalım, kolları çalıştırıyoruz. Hazır mısın anne? Hazır mısın? Hazır mısın? Çalıştır kolları. 1. Aa!
İki, bacakları da çalıştır bu arada. Oley! Geliyor mu? Üç. Annemiz arkada olduğu için Alina'yı güldürebiliyor. Oo, dört. Şimdi Alina'yı kendime çevireceğim. Ay! Ay çocuğu, hırpaladım mı seni ben? Oh, yedim. Ve son. İki. Hop bir tane daha. Hop bir tane daha. Evet. Kollarımızı da çalıştırdığımıza göre şimdi bir de minik bir oyun oynayalım bakalım. Alina duracak mı? Bakalım, bir oturtuyorum onu. Deniyorum. Hayır, hayır diyor, beni artık bırak diyor. Evet, son bir hareket daha deneyelim bebeğimizle. Bakalım ne kadar oyun oynayabiliyoruz. Kalça çalıştıracağım size güzel anneler. Şimdi bu bebeğimi oturtuyorum böyle. Allah, oturdu. Bak şimdi. Hatta yatırıyorum vücuduma. Aa, oley. Ah, ah, ah. Böyle tuttum. Şimdi oturmadığı için anne de arkada. Wow, kalçayı kaldır. Bir. Uhu, Alina. Uhu, iki. Oturan bebekler oturabilir. İsterse ayakta durabilir. Sadece sıkı tutun. Üç. Uhu. Şimdi bana mı dönsen biraz acaba? Bana... <laughs> Oley! Alina buradayım, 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 buradayım. Gel buradayım, buradayım. Haydi kalçalar çöz. Oley. <laughs> Bir, tekrar, tekrar, tekrar. Oley. Süpersin dostum. Süpersin dostum. Bravo sana. Ah. Anneler, güzel anneler, böyle kalçayı çalıştırırken bir hep bütün hareketleri ona tamamlamaya çalışıyoruz. Bebeğimizin ruh haline göre. <laughs> Alina bence gayet iyi. Benimle çünkü sadece bugün tanıştı, değil mi? Bugün tanıştık biz onunla. Böyle hadi gel kalkalım, artık sıkıldı benim bebeğim. Bye bye de, bye bye. Güzel anneler, bebeğinizle böyle egzersiz yapabilirsiniz. Spora bahane yok mottosunu. Gördüğünüz gibi her şekilde altını dolduruyoruz, değil mi? Bütün bebekli anneleri biz Alina'yla öpüyoruz. Bye bye. Bye bye. Bye bye.